Dört bir yanı fay hatlarıyla çevrili bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar ve o kadar çok deprem oluyor ki ne yazık ki bazılarından haberimiz bile olmuyor. Ben de size bu videomuzda hem Android hem de iOS cihazlarınızda en doğru bilgiyi en hızlı şekilde alabileceğiniz birkaç tane uygulama seçtim. İsterseniz bunlar nasıl çalışıyor bir yakından bakalım. Android ile başlıyorum arkadaşlar, sonradan iOS ile devam edeceğim. İlk uygulamamız arkadaşlar deprem bilgi sistemi. Uygulamayı açtığınız zaman arkadaşlar karşınıza böyle bir pencere geliyor ve ne yazık ki Düzce'deki depremlerin artçıları hala devam ediyor. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi aslında bilmiyorum. Belki fayların yerine oturması için artçı depremler faydalı bir şeydir. Ama o konuda yeterince bilgi sahibi değilim. O yüzden yanlış bir şey söylersem lütfen kusura bakmayın. Ben burada sadece size uygulamaları tanıtmak istiyorum. Yaklaşık bir 50 dakika önce arkadaşlar 1.2'lik Gümüşova'da bir deprem daha olmuş. Bundan bir iki saat önce de Köprübaşı'nda bir deprem olmuş. Sürekli bu artçılar devam ediyor. Birazcık daha aşağı indiğimiz zaman Sakarya'da olmuş, Düzce, Konya var, Isparta, Akdeniz'de olmuş 1.6. Bu şekilde bunlar devam ediyor. Bu depremleri yeşil görmenizin sebebi arkadaşlar şiddetinin çok büyük, çok hayati olmadığından dolayı kaynaklanıyor. Uygulama bunu 0-3 arasında risksiz deprem, 3-4 arasında orta risk, 4 ve üzerinde şiddetli depremler olarak nitelendirmiş. İsterseniz bir 4 şiddetlerine bir bakalım. 3.30'da Akdeniz'de bir deprem olmuş. Yine Düzce'de 6 şiddetindeki depremden yaklaşık 1-2 saat sonra 4.2'lik bir deprem olmuş. Yerin 5.4 kilometrelik mesafesinde. Hani bütün şiddetlerinin ne kadar kaç kilometre altında olduğunu vesaire bu uygulama üzerinden görebiliyorsunuz. İsterseniz buradan hemen menü sekmesine gelelim. En tepede Kandilli'den ve AFAD verilerini görebildiğiniz iki sekme var. Zaten bu uygulamada Kandilli ve AFAD verilerini toplayıp size en hızlı şekilde veriyor. Hangisi en doğru sonucu en erken paylaştıysa. Kandilli'ye tıkladığımız zaman arkadaşlar 14.03'teki 1.2'lik Düzce depremini gösteriyor. Onun dışında AFAD'a geldiğimiz zaman 1.2'yi hiç AFAD ele almamış. Onun yerine bundan bir yarım saat 40 dakika kadar önce Muğla'da olan Dalaman'daki 1.4 şiddetindeki depremi gösteriyor. Harita görünümümüz var yine. Son 5, son 10, son 20 olarak. Mesela son 5 depreme geldiğimiz zaman Türkiye genelindeki son 5 depremi bize gösteriyor. Son 20'ye geldiğimizde de son 20 depremi gösteriyor. Burası çok zaten basit bir sistem. 3 noktadan devam ediyorum. Şiddet haritamız var. Bu sadece az önceki ilk sekmede gösterdiğim 4 ve üzeri şiddetli depremleri gösteren bir sekme. Yani menü kısmından da oraya hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ayarlardan devam edelim ve büyük depremler var. Büyük depremlere geldiğimiz zaman arkadaşlar bu Türkiye tarihindeki bütün canımızı yakan gerçekten çok fazla vefat haberi aldığımız depremler. Büyük Erzincan depremi 39'daki İstanbul depremi vesaire gibi kaç kişinin vefat ettiğini verileri vesaire size veriyor. Can sıkan bir sekme aslında bu ya. Dünyadaki depremlere gelelim bir de. Buradaki aynı sistemi dünya versiyonu yapmışlar. Ama bunun için yabancı versiyonunu indirmeniz gerekiyor. eQuake Info System diye bir başka bir uygulaması var. Dünyadaki depremlerden de haberdar olmak isterseniz bu uygulamayı kurabilirsiniz. İsterseniz bu uygulamamızı bir sonlandıralım. Diğer Android uygulamamıza geçelim arkadaşlar. Rasathanenin kendi uygulaması. İlk uygulamadaki sekmeye benzer bir sekmeyi burada da görüyoruz ama haritalar kısmına geldiğimiz zaman burada birazcık daha başarılı şeyler var. Mesela 96 tane deprem gösteriyor burada. Türkiye genelinde şu an. Uzaktan baktığınız zaman, hatta bayağı bir uzaktan bakalım. Tam Türkiye'ye yakın sularda 109 tane deprem olmuş. Ben burada haritadan da Türkiye'yi seçtim. Amerika'daki depremi şu an bana göstermiyor. Bildirimlerin oranını almak istemedim. Sadece Türkiye'yle sınırlı kalsın istedim bu arada ben. Hemen şuradan bir yaklaşalım. Düzce tarafında toplam 82 tane anlık deprem olmuş ve sürekli olmaya devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşalım.
27, 22, birazcık daha yaklaşalım. Zaten şu an ekran kaydından siz de göreceksiniz. Tüm şiddetleri burada görebiliyorsunuz. Çok fazla her yerde olmuş ya. Yine deprem kısmına gelelim arkadaşlar. Burada Rasathane bir bilgiyi veriyor. Bazen ondalık kusurda hata payları olabiliyor anlık direkt hızlı bir şekilde verdikleri için. Ondan sonra bu bilgiler de güncelleniyor bu arada. Hani en güncel bilgiyi yine alabiliyorsunuz. Ama zaten bildiğiniz üzere böyle çok ütopik farklar olmuyor bu deprem şiddetlerinde. Geçmişe geldiğimiz zaman da arkadaşlar tüm böyle deprem geçmişimizi görebiliyoruz. 6 sıfırlar, 4 sıfırlar. 1904'teki depremi bile gösteriyor mesela uygulama bize geçmişteki. 1904 abi aynen. Ya İzmir'de bir tane çok büyük deprem olmuştu ya. Ortaokulda falandım galiba. İşte sokaklara çıkmıştık, insanlar haftalarca evlerine girmemişti. Böyle birkaç gün böyle çok şiddetli depremler görmüştük. Onu arıyorum aslında şu an ben. Bayağı şiddetli depremleri de buradan gözlemleyebiliyorsunuz diyelim arkadaşlar. iPhone'a geçmeden önce hem Android'de hem de iPhone'da böyle işletim sistemlerine gizli deprem bilgi sistemleri var. Onlar zaten haberleri veriyor ama bu uygulamaları çekmemdeki amaç bunlar bir tık daha hızlı çalışıyor olabiliyor bazen. Her yerden bilgi alalım istiyorum açıkçası. Bu videonun en büyük amacı, hizmeti buydu sizlere. İsterseniz iPhone'lardaki Earthquake isimli uygulamayla bir başlayalım. Tüm deprem uygulamalarında olduğu gibi aslında popülerlerdeki bütün deprem şiddetlerini buradan görebiliyorsunuz. Bir saat önceki depreme kadar gayet güncel kalmış burası da mesela. Bu uygulama sadece depremlerle sınırlı kalmıyor. Dünya genelindeki tsunami bilgilerini de veriyor. Arayüzü diğer uygulamalarla çok benziyor. Birbirinin neredeyse aynısı diyebilirim ben. Bu uygulamayı kullanan insanların Türkiye'deki deprem araştırma merkezlerine göre bir artısı olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. O da şu ki mesela Düzce depremi ilk başlarda 5.8 açıklandı, 5.9 oldu, 6.1'den de 6'ya düştü gibi böyle birkaç farklı kaynaktan farklı şiddetler önerildi. Bu direkt 6.0'ı söyledi ve Türkiye'deki tüm diğer kaynaklar da 6.0 ondan sonra yakaladı. Galiba bu birazcık daha doğru çalışıyor olabilir Apple kullanıcıları için de. O yüzden bu uygulamayı seçmek istedim arkadaşlar ben. Bir de bu uygulamada arkadaşlar Pro versiyon var. Bu da Pro versiyonu şöyle bir artısı oluyor bize. Hemen bir settings'ten göstereyim size. Anlık bildirimleri direkt açabiliyorsunuz. Uygulamaya düşüyor. Uyarı tonlarınız var. Tüm dünya genelinde veyahut da Türkiye gibi seçebiliyorsunuz. Bir de kritik uyarıları izin ver seçeneği var arkadaşlar. Burada depremin şiddetine göre uyarı bildirim alma seçeneğiniz var. Bu aslında Android'deki diğer uygulamalarda da vardı ve ücretsizdi ama bu Earthquake'de birazcık paralı bu olay. Onun dışında şöyle bir artısı var arkadaşlar. Bunu da direkt Siri'ye ekleyebiliyorsunuz. Hani Siri direkt size bildirim verebiliyor bu konularda. Evinizde akıllıysa vesaire, Türkiye'de çok yok ama belki oralardan da bildirim alabilirsiniz. Bir harita kısmına gelelim. Mesela buradaki tüm sarı gördüğünüz noktalar arkadaşlar çok önemsenmeyen depremler aslında. Bizim belki de hissetmediğimiz depremler olarak. Kırmızı depremlerde bu uygulama tarafından böyle bir önlem almalısınız. Hani bu birazcık sıkıntılı bir deprem diyor aslında size. Uygulamanın sağ üst kısmında birkaç seçenek var arkadaşlar. Hemen buradan tıkladığımız zaman mesela nüfus yoğunluğunu görebiliyoruz. Bir üstteki seçenek de arkadaşlar uydu bağlantısı görüntüsü. iPhone'lardaki en doğru veriyi veren uygulama buydu aslında arkadaşlar. O yüzden sadece bunu aldım ve çünkü herkes yeterli diyordu buna. Sadece Pro versiyonunda birkaç tane böyle eleştiri var. İşte bana bildirim geldi, bana gelmedi. Kutuplaşma var aslında. Kimisi çalıştığını söylüyor, kimisi çalışmadığını söylüyor. Bizim ekipten de mesela deneyimledik biz bunu. Bizim ekipten birkaç kişi de çalışmadı, birkaç kişi de çalıştı. Hani o yüzden çok sağlıklı olduğunu söyleyemem ama bunun sebebi Apple'larda belki başka bir ayar yapmanız da gerekiyor olabilir. Ne kadar deprem istemesek de ne yazık ki hayatımızın gerçeği arkadaşlar. Bu videoda bu yüzden sizlerle paylaşmak istedik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.